Yapay zeka ve duyusal zekanın savaşı. Geleceğin iş dünyasında hangi güç kazanacak? Yapay zeka, bilgi işleme ve karar verme süreçlerinde tarihin en büyük devrimlerinden birini başlatıyor. Artık birçok işi saniyeler içinde yapabiliyor, büyük veriyle insan zekasının erişemeyeceği analizler ortaya koyabiliyor. Ancak bu dönüşümün karşısında insanın doğuştan sahip olduğu ve teknolojinin henüz taklit edemediği çok önemli bir güç var: Duyusal zeka, Emotional Intelligence, EI. Duyusal zeka, empati kurabilmek, duyguları okuyabilmek, karmaşık insan ilişkilerini yönetebilmek ve doğru anda doğru tepkiyi verebilmek demek. İş dünyasında başarılı liderlerin ve ekiplerin ortak özelliği sadece bilgiyi değil, duyguları da iyi yönetebilmeleri. YZ ise algoritmalar ve veri setleriyle sınırlı. Duygunun, sezginin, anlık insan temasının yerini tamamen alması hala mümkün değil. Geleceğin ofisinde yapay zekanın sunduğu hız, otomasyon ve verimlilik ile duyusal zekanın getirdiği empati, motivasyon ve güven arasında bir denge kurmak şart. Çünkü sadece rakamlarla yönetilen bir ekip uzun vadede sürdürülebilir motivasyon ve bağlılık yaratamaz. En başarılı organizasyonlar teknolojinin gücünü insan dokunuşuyla birleştirenler olacak. Hiç düşündünüz mü? Kurumunuzda bu denge nasıl sağlanıyor? Yapay zekayı sadece otomasyon olarak mı yoksa duyusal zekayla entegre bir iş ortağı olarak mı görüyorsunuz? Unutmayalım, insan odaklı liderlik ve empati değişen iş dünyasının vazgeçilmezi olmaya devam edecek.